One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de pazar öğleni saatler on biri yirmi geçerken hem ritim hem gündem açık. Devam ediyoruz. Cointelegraph'taki bir açıklayıcı yazıya göre Michael Saylor ülkelerin kendi Bitcoin bankalarını kurması gerektiğini savunuyor. Yani diyor ki devletler Bitcoin'i yasaklamak ya da görmezden gelmek yerine onu saklayacak, yönetecek, vatandaşın güvenle kullanabileceği bir altyapı kursun. Böylece hem merkez bankaları rezerv tutabilir hem de vatandaşlar devlet denetimli ama Bitcoin tabanlı hizmetlere erişebilir. Bu bakış açısı Bitcoin devlete karşı mı yoksa devletle birlikte mi yol alacak tartışmasını bambaşka bir yere taşıyor. Bir yanda özgürlükçü, tamamen merkeziyetsiz bir vizyon, diğer yanda regüle, kontrollü ama daha geniş kitlelere ulaşan bir model var. Belki de gerçek resim bu ikisinin bir süre yan yana yürümesi olacak. Sen ne düşünüyorsun? Devlet destekli Bitcoin bankaları fikri sana daha güvenli mi geliyor? Yoksa devlet dokunmasın, kendi cüzdanım bana yeter diyenlerden misin? Haber böyle. Şimdi tekrar enerjiyi açalım. Seni BlockTube Talk T V'nin dans tarafına doğru alıyorum. Sırada tempo yüksek bir parça var.
BlockTube.